Görüntüler tıpkı bir masal diyarını anımsatıyor. Ancak o görüntülerin bir de gerçek boyutu var. Donan sular, hayvanlara ulaştırılmakta güçlük çekilen otlar. Çetin geçen kış Artvin'de boğa bakımını da etkiliyor.
E, hayvanda ne kadar ilgilenirsen, ne kadar seversen onun karşılığını o kadar alırsın. Hani hayvanlar da insana düşman değildi. O sevgiyle büyüttüğün zaman karşılığını verir sana.
Artvin'in meralarında yüzyıllardır süregelen boğa güreşleri yalnızca bir mücadele değil, aynı zamanda büyük bir emeğin ve özverinin sonucu. Boğa sahipleri yaz aylarında yapılacak güreşler için kış boyunca hayvanlarını büyük bir titizlikle besliyor ve hazırlıklarını bu süreçte yapıyor. Hayvancılıkla uğraşan altmış sekiz yaşındaki Süleyman Saraç da o boğa sahiplerinden birisi.
Hayvancılıkla uğraşmayı seviyorum. Hayvanları seviyorum daha çok. Boğam var. Danalarım var.
Yaz aylarında hayvanların bakımı biraz daha kolay olsa da çetin kış hayvan bakımını da güçlendiriyor.
İşte günlerimizi geçiyoruz ama kışın tabii şartlardan dolayı çok zorlanıyoruz. Sularım donuyor. Hayvanlara götüreceğimiz sular, borularım donuyor. Bu karda ahırlar biraz uzak olduğu için ne, bir metreye yakın kar var şimdi şu anda. Gidip gelmesi zor oluyor. Sularımız donuyor. Ee, ne bileyim, vaktimiz biraz fazla gidiyor yani.
Sabahın erken saatlerinde başlayan mesailerde boğaların beslenmesi en önemli aşama.
Kışın sadece iyi beslenmelerine bakıyoruz. Ee, dışarıya açılmadan evvel pek fazla kalorili yiyecekler vermeyiz. Ot, kuru ot. Ee, bir de düşük kalorili yemlerine bakarız. Dışarıya çıkmaya, açmaya başladığımız zamanlarda da arpa, daha kalorili yemleri veririz.
Boğaların bakımı sadece beslenmekle sınırlı değil, hayvanları taramak, bakımını iyi yapmak da oldukça önemli.
Büyük boğayı kaşımak zorundasın, tımarını yapmak zorundasın. Bu da besi kadar önemli bir şeydir hayvan bakımında. Hayvan beslendikçe derisi Sıkışır, açılmaya başlar. Açılmaya başladı mı hayvanı kaşımadın mı o rahatsızlık verir ona. Onun için tımarını yapacaksın, hayvanı kaşıyacaksın ki kendini daha rahat geliştirebilsin.
Boğa sahipleri için bu süreç yalnızca bir hazırlık dönemi değil, aynı zamanda hayvanlarıyla kurdukları güçlü bağın da bir parçası.